Kartal uçurtması uçurtmak için bizim fırdöndülü, balıkta kullandığımız fırdöndülü klipslerden kullanmış bak. Vay vay vay. Güzelliğe bakar mısın? Bisiklet of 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 of. Rüzgar buraya doluyor, döndürüyor. Of of. Neler yapmış bu adam ya? Ejderha. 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 Her yer uçurtma. Her yer uçurtma. Bu uçurtmanın özelliği ne?
Evet, bu uçurtmada herhangi bir baskı boyama tekniği yok. Her bir parça ayrı ayrı kesilip dikilmiş. Büyük bir emeklerle yapıldı. E, bu zaten Zinciriye Medresesi, Mardin'in motiflerinden.
Evet.
Ve önünde uçurtma uçuran, güvercin uçurtması uçuran bir çocuk var. E, bu aynı zamanda bu uçurtma az rüzgarda uçma özelliğine sahip. Rüzgarımız çok az ama deneyeceğiz.
Ne yapayım ben şimdi? Koş, koşarsam aşağı düşerim.
Şimdi şöyle uzaklaşıyoruz şöyle. Sona kadar, evet. Şimdi elinizle tutuyorsunuz. Daha önce uçurtma uçurdunuz mu?
İster istemez.
Evet, bir deneyimleyebiliriz. Bırakıyorum. bir, iki, üç.
Ustam kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Ben çocukluğumdan beridir uçurtmayla ilgileniyorum.
Ya biz de yapıyorduk da çocukluğumuzda, orada bıraktık.
Evet.
Sen
Evet, ben devam ettirdim. Ee, çünkü uçurtmayı çok seviyorum.
sevilmez mi ya?
Evet, kesinlikle.
Rüzgar bitti, aşağı doğru geliyor. Kaç farklı uçurtma yapmışındır bu yaşına kadar?
Yani şu ana kadar yüz tane yapmışımdır.
Yüz mü? Yüz az ya.
Evet.
Bindir o ya. Bir de senin Çin'de birinciliğin var.
Evet.
Adamlar Çin'de bunun ömürlerini adamışlar. Sen Mardin'den gidip orada nasıl birinci oldun?
Evet.
Neyle birinci oldun?
Tavus kuşu uçurtmasıyla, melek tavus uçurtmasıyla. O uçurtma üç boyutlu ve onda da kesinlikle baskı boyama yok.
Ha.
altı ayda yaptım o uçurtmayı.
Altı ayda bir uçurtma.
Evet, altı ayda bir uçurtma.
Büyüklüğü ne kadardı onun?
altı metreye beş metre.
Piu.
Ölene kadar devam herhalde.
Aynen.
Baktım çünkü inceledim de hiç bırakacak gibi değilsin yani.
Evet evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de uçurtmasını yapmışsın.
Uçurtması yaptık. Doğrudur.
En sevdiğin uçurtman hangisi?
Ya ben bütün uçurtmaları seviyorum. Hiçbirini birinden ayıra, ayıramıyorum.
Ama bu biraz nankör galiba.
Çünkü
Bunu sev... kalkmıyor.
rüzgar az olduğundan dolayı. Pes etmemek lazım.
Öyle mi?
Aynen. Uçurtma sabır ister.
Aa, hayat gibi. Hayat gibi bak, felsefeye bak.
Evet.
Güzel.
Evet.
Uçurtma sabır ister. Bak balık sabır ister, uçurtma sabır ister.
Kesinlikle. Kesinlikle.
El sanatları sanat sabır ister.
Kesinlikle. Kesinlikle. Öfkelenmememiz lazım. Şöyle tutabilirsiniz şu anda hava.
Aldı mı?
Evet.
Fena değil. Abi normalde koşarak uçurtmamız lazım bunu da senin yerin dar.
Evet.
Böyle
Ya işin sırrı tamamen uçurtma ile ilgili. Uçurtmanın tabii ki dengeli olması lazım.
Değil mi?
Tabii. Kullanılan malzemeler özellikle. Tabii benim kullandığım malzemeler çok özel malzemeler. Paraşüt kumaşı, karbon gibi malzemeler kullanıyorum. Onlar da çok özel malzemeler ve dayanıklı oluyor.
Akıntı geldi bir tane. Hadi oğlum. Hadi çocuğum. Hadi çocuğum.